Didişmeyin akşam akşam, tamam. Birbirinizi yemeyin. İyi yapıyorsun kızım. Sağlam kafa sağlam vücutta olur. Git.
Peki Nilay, neymiş bu kafe sporu?
Merhabalar.
Sabah herkes kafede buluşup müzikle zıplıyor.
Ben kaleci olacağım.
Çok güzel. Allah akıl fikir versin.
Abdullah'ımı alıp gideceğim. Neyse ben oğlana bakayım.
Arkadaşlar tanıştıran bu da dedem.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler kızım.
Şerbeti izliyor.
Oğlum biraz şu karının kıymetini bilsene. Bak yanı başımızda kızın gıkı çıkmıyor. Çok dikine gidiyorsun.
Sen mi söylüyorsun anne bunu?
Annen haklı. Nilay bu ara pek bir makul.
Oğlum ya biz böyle yapmayalım bence.
Sen de onun gönlünü hoş tut.
Ekran bizi görsün.
Bak Fatih'in karısı aldı başını gidiyor. Allah sonlarını hayretsin.
Ekran bence bizi görsün.
Sorma.
Gel Mustafa. Ay ama kapıyı bacayı ardına kadar aç da beni Nilay'la uğraştırma.
Ay şimdi oldu. İstemem anacığım. Ne?
Ya kusura bakma tekrar ne olursun. Aslında ben de bir konuda senden yardım istemeye gelmiştim ama.
Hı, ne oldu?
Biz arkadaşlar şey çok seviyorum.
Ya işte Nilay'la kavgalıyız biliyorsun. Ve biz böyle oldukça da makası iyice açıldı. Bir hediye mi diye bir şey mi alsam diyorum.
Ters ayağa geliyor yani.
Ha, güzel olur. Bir de Nilay'ın çok hoşuna gider.
Ters erkek ağlamam nedir yalan diyor.
Değil mi? Ama ne alacağımı da bilemedim. Sen bana yardım eder misin?
100 lira Ecel.
O zaman yarın öğlen Bebek Çarşı'ya yanıma gel.
7.
Halledelim.
Tamam, ben yarın öğlen oradayım ama sen ne olur kimseye çaktırma.
Aa, gizlilik esastır bizde.
Allah'ın cezaları, ben de yarın sizi basmazsam bana da Nilay demesinler.
Abone olmayı unutmayın.
Demesinler.
E tamam, ben gideyim odama.
Şuralarda bir yerde olacak.
İyi hadi.
Kanka kapat. Niye?
Ay bu ne biçim sahne ya?
Gel Mustafa.
Ağla ağla içim şişti.
Dergiler var.
Ay, o yemi kurutmaya nefesim kalmadı.
Yaş alıyor. Erkek ağlamaz nedir yalan diyor.
İlişkileri olanlar var. Şimdi Hatay'daki insanlar da, Hatay'daki vatandaşlarımız da bu konudan çok ciddi şekilde rahatsızlar.
Humus ve Hama'ya da yayılmış.
Evet, Humus'a ve Hama'ya da yayılmış. Bu mesele hem Suriye'nin şeyini bozar, denge zaten çok karma karışık.
Neye ağladın ki o kadar? İyi misin? Geleyim mi yanına?
Ay yok, iyiyim iyiyim. Ne şey yapma, benim keyfim yani. Televizyon seyrederken ağlamaya bayılırım ben.
Yaş alıyor.
Tövbe estağfurullah tövbe. Ya ağlayarak neşe mi olur?
Sağına soluna bak, dikkatli ol.
Olur olur, merak etme sen. Sen nerelerdeydin?
Ne yedim?
Nasılsın? Gözler seni aradı. Nerede benim bıyıklım dedim.
Ben şirketten geç çıktım.
Burada arkadaşlar fa sol deyince tüm gözleriniz beni arasın.
İftarı da orada yaptım. Eve gelince de yığılıp kalmışım. Ama seni görmeden uyumak istemedim.
Arkadaşlar burada seken top deyince tüm gözler beni arasın.
Vay be. Kolpacı seni.
Bakın.
Ekmek kitap çarpsın ki. Ha, bir de ben hayatımda ilk defa birini görüntülü arıyorum.
Mükemmel mükemmel.
Vallahi mı?
Arkadaşlar sol ayak deyince aramayın beni.
Şimdi ben bugün Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel Bey'i dinledim.
Ne maçı?
Bir televizyon programındaydı.
Türkiye. Burada arkadaşlar Türkiye Macaristan maçı Rams Park'taymış.
Yani altını çizmem gereken bir cümle var, bir tespit var bence.
Kerem hatırladı.
Ben de yürekten katıldığım bir meseledir o.
Kerem hatırladı. Türkiye Hollanda kanka.
İlk defa bu sene kara, hava, deniz harp okullarının birincisi kadın teğmenler oldu ya, gencecik.
Yo bu. Türkiye Hollanda.
Ve ona dedi ki aynı Sayın Özgür Özel'in ifadesiyle söylüyorum.
Hemen yaşlı antrenör.
Bu Cumhuriyet'in hayaliydi dedi ya.
Sağına soluna bak.
Cumhuriyet'in hayalinin gerçekleştiği yıl. Bakın başka bir şey oldu.
Kanka bak, kanka bak bak Leroy Sané şöyle yapıyor ya.
Onları ihraç ettik bir tanesini. Yani birinci olan kadın teğmeni ihraç ettik ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedikleri için ihraç ettik.
Sağına soluna bak.
Bu da Cumhuriyet'in kabusudur dedi. Gerçekten böyle bir şeyle bir dönem yaşadık. Yani o kadar altını çizerek söylüyorum.
Sana Yavuz bekle.
Cumhuriyet'in hayalini gerçekleştirdiğimiz yıl, aynı gün, aynı ortamda, aynı dönemde Cumhuriyet'in kabusuna dönüştürdük biz bunu yani.
Sağına soluna bak, dikkatli ol.
Dönüştürdüler yani. Şimdi ben bu işlerin başından itibaren hep söylüyorum yani vah vah diyorum o komutanları şeye, Milli Savunma Bakanımıza yani gerçekten yani.
Yeni bir gole geliyor.
Bu bir tercihtir yani. Sinemanın bu bir tercihtir. Emeklilik hayatınızı nasıl geçireceğinize dair bir tercihtir.
Arkadaşlar Mbappe hatırladı. Abi.
Yani şöyle alnınız ak, başınız dik gezersiniz, çocuklarınızla torunlarınızı seversiniz. Öyle gezebilirsiniz. Bir de ya utanırsınız yani bu işler karşınıza çıkar. Böylesi de tercihtir, öbürü de tercihtir. Bunu tercih ettiler. Bir kere onların o teğmenlerin ihracına göz yumarak, efendim onlara engel olmayarak, büyük bir baskı varsa bile hayır arkadaş ben bu utancı yaşamam diyerek istifa etmek gibi bir seçeneği düşünmeden o ikisi hem Milli Savunma Bakanı hem Kara Kuvvetleri Komutanı bakımından aynı şeyi söylüyorum.
Aşırtma. Böyle aşırtma. Osurdu. Şimdi o gökünden sert geliyor.
Bunu tercih ederek kendileri bunu tercih ettiler. Emeklilik hayatlarının böyle düzgün, efendim alnı herkesin içerisinde rahatlıkla gezebilecek, herkes de çok rahatlıkla bu iş konuları konuşabilecek, torunlarıyla bunları anlatabilecek bir hayatı tercih etmediler.
Geldi geldi.
Öbürünü tercih ettiler. O onlar için onlara vah diyorum sadece. Ama gelelim öbür taraftan.
Bu arkadaşlar defansta ben omuz omuza gelecek var mı?
Şimdi Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla, Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla bunlar ana muhalefet, birinci muhalefet partisinin genel başkanına dava açtılar.
Van Dijk'ı deviririm.
Şimdi hatırlayın eskiden ya Tayyip Erdoğan'ın hala söylüyor da şimdi bir yani seçilmişleri bölmüş. Sadece iktidar sanki seçilmiş. Yani diyor, eskiden arkadaş atanmışlar nasıl olur efendim seçilmişlerle böyle bir şeye girerler, polemiğe girerler yahut böyle dava konusu.
Gücüne güç katmaya gel.
Şimdi arkadaş atanmış iki tane adama Muhalefet partisinin liderine dava açtırtıyorsun ya.
Burada kanka. Arkadaşlar 5 günde iki tane darbe
Böyle bir şey olabilir mi yani? Hani seçilmişler, atanmışlar çok daha onlarla muhatap olmayacaktı.
Böyle mesela Türkiye'nin 9 tane Galatasaray Fenerbahçe eşleşti.
Sen bir şey söyleyeceksen muhalefet partisinin genel başkanına sen söyle.
Aynen. Şimdi 30 Mart'ta YSBJK maçı var ya Yavuz.
Sen söyle, söylüyorsun zaten. Yani onda bir şey yok.
YSBJK. Dede ver ya.
Yani dava falan olacaksa o komutanlara nasıl dava açtırıyorsun ya?
Dede ver. Ver ya.
Atanmış kişileri muhalefetin, yani bir muhalefet partisi liderine seçilmiş kişiye ile muhatap ediyorsun ya.
Ver ya.
Ya şimdi şöyle bir şey var sanki Tayyip Erdoğan'da, yani sadece seçilmiş dendiği zaman iktidar partisi mensupları seçilmiş sanki yani.
Ha iyi. Sonra 30. Ya yapma dede ya. 30 Mart'ta ve 1 Nisan'da.
Yani muhalefet partisi lideri seçilmemiş sanki. Yani bizler seçilmemiş sanki.
Dede yapma lütfen ya.
Yani sadece onlar seçilmiş, biz seçilmemiş.
Her şey bozuluyor.
Yani meclisin kapısı böyle aralıktı. Biz de oradan sıvışıverdik sanki yani.
Bak şimdi sen sert oluyor.
Böyle bir şey mi ya?
Ne oldu, elini koyamadın?
Biz de seçildik arkadaş. Bizimkiler de seçildi.
Korktun mu?
Herkes seçildi. Muhalefet de iktidar da hepimiz seçildik. Eğer seçilmiş atanmış dengesi gözeteceksen hepimizi gözeteceksin. Kaldı ki onu yapman lazım. Ya siz şimdi bu gerçekten tuhaflaştı. Her adımıyla gittikçe tuhaflaşıyor. Ama dönüp dolaşıp ben bu teğmenler meselesindeki tercihte her zaman söylediğimiz bir mesleğin itibarını o mesleğin, önce o mesleğin mensupları koruyacak. Teğmenler meselesinde Savunma Bakanı da Kara Kuvvetleri Komutanı da gerçekten çok kötü bir sınav verdiler. O işi bir orada durduramadılar.
Rafa Silva.
Madem durduramıyorsunuz kardeşim, ben bu utanca ortak olmam diyebilirdiniz.
Rafa Silva.
Bitmedi, şimdi üstüne tüy diktiler ya bu davayla. Gerçekten böyle. Onlar açısından ben üzülüyorum. Yani üzüleyim mi onu da
Neden
Ya
bilmiyorum yani.
Erdoğan böyle bir ön alma ve dava açın deme gereği gördü?
ağlama ya. Bak ya.
Teğmenler zaten ihraç edildi. O zaten toplumda ciddi bir tepkiye neden oldu.
Rafa Silva.
Neden bir de komutanlara dava açın deme gereği görmüş olabilir?
Yaparım.
Artık dümdüz gidiyor yani. Artık ben bak bir hakikaten biraz önceki tartışmalarda da hocama da takılarak söyledim ya, hani böyle rasyonel açıklamalar arıyoruz falan ya, artık hakikaten dümdüz gidiyor ya.
Ederim. Tamam kardeş. Ah, mucuk.
Ya böyle bir hakikaten bir arkasında bir şey, illa bir strateji falan değil.
Sağına soluna bak, dikkatli ol.
Olmaz diyor yani. Böyle yaptım diyor, böyle yapacağım. Evet. Şimdi böyle tercih ediyorum diyor. Böyle bir düzleme geçtik artık yani. Onun için. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Bu siyaset başka bir şeydir.
Dur bir şey oyuna koydu.
Siyaset gelir geçer. Bu insanlar da gelip geçecek.
Gakpo.
Bugün yönetenler de gelip geçecek.
Gakpo.
Bugün ordunun başında olanlar da gelip geçecek.
Wapo, Wapo. Gakpo, Gakpo.
Bugün savunma bakanı olup da olanlar da gelip geçecek.
Gakpo.
Ama doğru dürüst gelip geçmeleri lazım. Herkes hem başında bulundukları şeyin, kurumun itibarını, hem üstlerinde taşıdıkları üniformanın itibarını, hem kendi mesleklerinin itibarını, hem de doğrudan kendi itibarlarını düşünecekler ya.
Gakpo yedi Gakpo. Deli gol.
Böyle itibarlı ya, kararlar böyle bir şeydir.
Baba.
Ne olur yani?
Kim?
Ne olurdu ki ben artık bu utancı ben taşımam arkadaş. Ben çocuklarım Mustafa Kemal'in askeridir diyen, askeriyiz diyen benim gibi ben de dedim diyecek yani.
Eşek baba.
Sen o Mustafa Kemal'in askeri, sen başka birisinin askeri misin kardeşim?
Arkama tek
Sormazlar mı sana ya? Budur, ben buna engel olabilirim. Sen başındasın. Sen engel olmalıydın. Ne olurdu yani?
Buna engel olmaya kalksaydın, buna izin vermeseydin, bu o kararın altında imzan olmasaydı, Kara Kuvvetleri Komutanı olmasaydı. Madem diyelim ki baskı uyguladılar illa ya atma ya, ne olur en fazla erken emekli olursun ya, ne olur yani. İtibarınla emekli olursun ya. Öbürü Savunma Bakanı ya, o Genelkurmay Başkanlığı yaptın artık daha ne olacak ya?
Bak.
Ne olur, ne olur yani?
Falsoyla trivela.
3-5 ay daha makamda oturursun ya. Ne olur arkadaş ya. Onun için ben en çok bu kısmına üzülüyorum ya. Niye bunu yapmazlar? Niye bu tercihleri yapmazlar ya? Bu tercihleri bu kritik anlarda, kritik pozisyonlarda bulunan insanlar böyle itibarlı tercihleri yapmak durumunda. Yapmazlarsa işimiz zorlaşıyor işte yani.
Kale Neuer geçti.
Belki de kırılma anları işte aslında
Olan budur yani.
Ya aslında orada şöyle bir şey var.
toplumsal olarak. Buyurun Sayın Turan.
Hani hep bahsediyoruz ya AK Parti'nin kuruluş ayarları diye. Biliyorsunuz bu diğerlerini tekrarlamıyorum.
Oğlum benim neden şöyle gidiyoruz lan?
Mottolarından biri de her türlü vesayeti kaldıracağız diyordu. Askeri vesayeti kaldıracağız diyordu. Askerin siyasete karışmasının ne kadar büyük bir tehlike olduğunu söylüyordu.
Evet.
Bunu söyleyen
Şimdi doğrudan askeri siyasetle muhatap ediyorsun.
Orada başka bir şey var. Şöyle bir şey var. Bu demokrasi tartışmalarında vesaire bu vesayet, merkez, çevre tartışmaları vardı. AKP ilk iktidara gelirken söylenen işte Türkiye'de bir sivil asker vesayet var. Atanmışların seçilmişler üzerine demokrasi ülkemize gelirse ve sandık konulursa işte demokrasi olacak, seçilmişler yönetmeye başlayacak.
Silva.
Şimdi o zaman biz şöyle bir uyarı yapıyorduk.
Ciddi.
Dünyada özellikle 70'li 80'li yıllarda dünyanın çeşitli yerlerinde yükselen bir siyasal İslami hareketler vardı.
Silva.
Bu siyasi İslami hareketler böyle bir sivil toplum ve demokrasi vurgusu yapıyorlardı.
Sağına soluna bak.
Çünkü şuna inanıyorlardı. Diyorlar yani demokrasi kendilerine ilişkin olduğu zaman oluyor da biz seçildiğimiz zaman neden olmuyor?
Aa gol. Ne golü ya? Yalan atma. Fuck.
Çünkü onlar şuna inanıyorlar. Sizin söylediğinize inanmıyorlar. Siyasal İslam hareketleri 70'li 80'li yıllarda sandık demokrasi konulu vesayet kaldırılırsa biz seçileceğize inanıyorlardı.
Aa!
Ve bundan dolayı aslında seçim de gereksizdi. Seçim neden gerekliydi? Şuna inanıyorlardı.
Yüzlük gelmiş kaleye atabiliyor.
Sandık geldiğinde ve AKP sandıktan seçilerek birinci parti çıktığında şunu diyorlardı. İşte sandık olursa, vesayet olmazsa biz hep kazanacağız.
Burada Yavuz. Çoğu şeyi de benden öğreniyor.
Orada önemli olan demokrasi değildi. Bundan dolayı bence bu saray rejimin kuruluşunda şöyle bir mantık oldu. Zaten aslında seçime de gerek yok. Seçimler ispat etti ki biz milletin gerçek ve otantik temsilcisiyiz.
Kanka bir dursana. Ya bir kapat şunu.
Onun için işte Cumhuriyet Halk Partisi de seçildiği zaman
Bir dur dur. Ortadan ikiye dur.
Ya şöyle her şeyi bizim için yaptığının çok farkındayım ve çok iyi biliyorum. Hatta dokunduğun her şeyi de o kadar güzelleştiriyorsun ki. Her şey harika görünüyor.
Alo.
Ama bir ayda bu kadar alım biraz fazla gibi.
Hemen şey oldu lan.
Hani buna benim bile gücüm yetmez. Öyle söyleyeyim.
Yani sen sesini çıkarmayınca ben evimiz güzel olsun diye. Ne bileyim paranın olmadığını.
Ya hayatım olur mu öyle şey? Tabii ki paramız var. Ama Biz bir denge kurmak zorundayız. Yoksa ben hiç senin bir şeyde aklın gönlün kalsın istemiyorum hayatım. Olabilir mi böyle bir şey? Bak babamın yanına gittim geçen gün. Hani biraz zam istedim. Yapamayacağını söyledi. Ne olur biz de biraz dikkat edelim aşkım, olur mu?
İmparatorluk.
Haklısın. Dikkat ederim.
Ha bu arada ben tabloların oraya o kadar yakışacağını düşünüyorum ki. Tıpkı senin bana yakıştığın gibi.